Merhaba, çok şükür yeniden beraberiz. Bugün dünya insanlık tarihinin en değerli yazarlarından birinin ilk hikayeleriyle beraberiz. Kitabımızın adı Beyaz Geceler, yazan Fyodor Mihayloviç Dostoyevski, tercüme Barış Zeren. Gökyüzü öyle yıldızlı, öyle berraktı ki onu gören kendine sormadan edemezdi. Nasıl oluyor da böyle bir göğün altında türlü türlü suratsız, kaprisli insan yaşayabiliyor? Cevabı zor sorular. Kendi ruhunun derin acılarında kaybolmuş bir adamın soruları ile yüzleşeceğimiz bir kitap ile beraberiz. Ama önce kısaca bulunduğum ortamı anlatmak isterim. Rusya Federasyonu Dışişleri Bakanlığı Bağımsız Devletler Topluluğu, yurt dışına yaşayan yurttaşlar ve Uluslararası İnsani İşbirliğinden sorumlu Federal Ajansı'nın Türkiye Cumhuriyeti temsilciliği olarak nitelenen Rus evindeyiz. Rusya Federasyonu ile Türkiye Cumhuriyeti arasındaki kültürel, eğitimsel, bilimsel, teknik ve enformasyonel bağların geliştirilmesinin ve ekonomik potansiyelleriyle tanıştırmak, Türkiye'deki kültür sanat ve eğitim öğretim kuruluşları ile temas ve her iki ülke için karşılıklı yarar sağlayan Rus-Türk ticari işbirliğini genişletmek için gereken koşulları yaratmak gibi önemli fonksiyonlar için çabalayan bir kurum. Bu kurum ve sergisiyle ilgili kısa bilgiyi de kurum müdürümüzden alıyoruz şimdi.
Rus Evi Ankara'ya hoş geldiniz. Burası Dostoyevski doğum günü için biz Yuri Molotkovets fotoğraf sergisi organize ettik. Yuri Molotkovets çok ünlü fotoğrafçı, Petersburg'da yaşıyor ve Devlet Ermitaj Müzesi'nde çalışıyor. Ermitaj Müzesi Rusya'da ve Petersburg'da en ünlü ve en büyük bir müzesidir. Ve bu serginin adı Dostoyevski'nin Petersburg'u. Dostoyevski zamanın eski binalar var. Petersburg havası gösteriyor bence çok iyi. Mesela bu çok ünlü bir yer. Bu manastır Petersburg'un en merkezinde. Ve ayaz var, görüyorsunuz. Ve kışın çok ayaz var. Bu büyük bir nehir var. Fontanka Nehri. Ve insanlar Fontanka Nehri yol olarak
Neden olan Dostoyevski'nin hakkında da birkaç kelam ederek kitaba dönelim. İnsan nedir sorusunun en yalın ve keskin soranıdır Dostoyevski. O ardında insanı anlama kılavuzu sayılabilecek eserler bırakarak aramızdan ayrıldı. Dostoyevski yalnızca romanlar yazmadı. O insan ruhunun karanlık mahzenlerinde süründü. Acıyla yoğruldu, korkuyla yüzleşti. Tanrı ve umutsuzluk arasında paramparça oldu. Ortak kanaattir ki bu dünya ona mutluluk vermedi. Çocukluğundan ölümüne kadar iyilik ve kötülükler arasında bocaladı ve tercih ettikleri ona yük ve sorumluluk verdi. O bütün bu yüklendiklerine rağmen yaşadığı sıkıntı ve acılarla birlikte yürümeyi ve katlanmayı öğrenmesinin hikayesiyle okurlara çağrı yapmayı ve direnmeyi tercih etti. Kitaba dönme zamanı. Kitap 5 hikayeden oluşuyor. Kitaba adını veren Beyaz Geceler, Başkasının Karısı, Noel Ağacı ve Nikah, Haysiyetli Hırsız, Yufka Yürekli. Yalnızca 19. yüzyıl Rus edebiyatının değil, dünya edebiyatının en büyük yazarlarından Dostoyevski'nin 27 yaşında yazdığı Beyaz Geceler, sevecen, okuru sarıp sarmalayan ama hüzünlü bir uzun öyküdür. Bir yanıyla romantik bir aşk üçgeninin, bir yanıyla da bir kişilik parçalanmasının öyküsü. Kitabı sadece Beyaz Gecelerin yalnızlığına değerlendirmek eksik olacaktır. Kahramanların hayalcilikleri, sorunlar karşısındaki dirençleri, anlamaya çalışmaları, anlaşılamayanları kenara çekip yürümeye çalışmaları ya da teslim olup devam etmeleri de önemli bir hayat algısı olarak okuyucu ile buluşuyor. Başkasının Karısı ise gerçek bir sıra dışı hikaye. O günlerin Rusyası'nın tuhaf yaşamlarından yüz kızartıcı bir anın hikayesiyle yüzleşiyoruz. Anlamamak ve anlaşılmamak üzere kurulmuş bir evliliğin hazin sonuçlarının ve yaşlılığın bu kadar alçalabildiği bir dünyada gençlerin kendilerine nasıl iyi bir yol bulabileceğinin sorusu ile yüzleşiyoruz. Kıskançlığın affı olmayan bir tutku, dahası felaketin ta kendisi olduğunun garip hikayesi. Noel Ağacı ve Nikah ile Haysiyetli Hırsız hikayeleri isimsiz bir meçhulün notlarından başlığıyla adressiz bir hesaplaşma gibi anlatılmış. Kimin olduğu ve kime ne olduğundan çok ne olduğuyla ilgilenmiş yazar. Yufka Yürekli kitapta yazarın son hikayesi.
Kahramanların mevkilerini, yaşlarını, unvanlarını, kademelerini, nihayetinde kişiliklerini anlamak için bir rehber gibi kullanır hikayesini. Kahramanı mutlu diye herkesin tam anlamıyla birdenbire mutluluğa boğulmasını ister. Çünkü tek başına mutlu olmak ona azap verir. İstediği bu mutluluğu son zerresine kadar hak ettiğine inanmak. Bir bakıma vicdanını rahatlatmak. Bunun için didinip duran kahramanı kendini yiyip bitirerek mutluluğun yayılması ve kendisinin mutluluğunun yalnız kalmaması için çabalamasının hikayesi. Dostoyevski'nin öğretisinde insan ne tamamen iyi ne de tamamen kötüdür. İnsanı insan yapan değer iyi ve kötü arasındaki tercihleri ve mücadelesidir. Onun sözüyle sözümüzü tamamlayalım. Her insanın kalbinde herkesin bilmediği bir acı vardır. Dostoyevski'nin dediği gibi, Tanrım bir anlık mutluluk koskoca bir ömürde az şey mi? Efendim, bu akşam da Dostoyevski'nin anılarını hatırlatan Rus evinde onun hayatına, kitaplarına ve ruhunun sessiz çığlığına tanıklık ettik. Bugünlük de bu kadar. İyi okumalar diliyorum. Perşembe akşamı yeniden aynı saatte buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın.